İyi günler sevgili seyirciler. Özel bir konu üzerine özel bir röportaj vesilesiyle karşınızdayız. Çok yakın bir zamanda İmam-ı Rabbani Sempozyumu gerçekleştirilecek ve işte o sempozyumu organize eden değerli isimlerden biriyle Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı'nın bahçesinden sizlere sesleniyoruz. Profesör Doktor Süleyman Derin. Hocam çok teşekkürler röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah efendim. Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar sizi yorduk. Sağ olun.
Sağ olunuz hocam. Tabii ki sempozyumdan, içeriğinden kimler katılacak, ne anlatılacak başlıklardan bahsedeceğiz. Ama İmam-ı Rabbani Hazretleri mutlaka derin derin, uzun uzun konuşulması gereken bir şahsiyet.
Evet.
Şimdi ismine pek çoğumuz aşinayız ama maalesef çok da derinlikli olarak tanımıyoruz, bilmiyoruz.
Evet.
O yüzden isterseniz başta kendisini nasıl bir dönemde yaşadığını, İslam tarihi açısından taşıdığı önemi siz vurgularsanız öyle başlayalım.
Evet. İmam Rabbani 17. yüzyılda Hindistan'da Babürler ve Moğol İmparatorluğu, yani Batı'da Osmanlı İmparatorluğu, yine bir Türk İmparatorluğu Hindistan'da hüküm sürüyor. O dönemde yaşamış bir büyük insan. Kendi sadece bir sufi değil, aynı zamanda büyük bir ilim adamı, büyük bir mütefekkir. Bu dönemde Müslümanlar çok sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Ekber Şah Hicri 2. bin yılının başında İslam'ı, Hinduizmi, Hristiyanlığı birleştirerek daha böyle yani yönetimi kolay olsun diye yeni bir din ortaya çıkarmak istiyor. Çünkü Hindistan dinler mozaiği. Hindular var, büyük çoğunluk Hindular, Budistler var, her değişik dinden insanlar var. Bu dönemde İmam Rabbani oradaki Müslümanları bu tür bir Ekber Şah'ın dini ilahi adını verdiği yeni din projesi karşısında onları bir savaşa, iç savaşa sürüklemeden ama o padişahın, o kralın da arzularına teslim olmadan Müslümanlığı ve tasavvufu koruyor. Fikirleriyle, mektuplarıyla, değişik şahıslara yazdığı mektuplarıyla. Ve bunu da bence çok başarılı yapıyor. Ben ona Hindistan'ın teşbihte hata olmasın Müslüman Gandhi'si ismini veriyorum. Çünkü hakikaten o dönemde Müslümanlara çok büyük zulüm yapılmış. Yani namaz kılmak yasaklanmış. Yani zaman zaman bizim ülkemizde de bu süreçlerden biliyorsunuz geçtik. Efendime söyleyeyim işte Müslümanların şeair dediğimiz önemli gördüğü işler yasaklanmış. Buna rağmen İmam Rabbani sabırla ve dirayetle hakkı ve hayrı tavsiye ederek yöneticileri ve devlet sistemini tekrar rayına oturtan bir insan.
Bu yüzden çok önemli bir şahsiyet ve ülkemizde fazla bilinmiyor. Esasında bilinmesi lazım çünkü Türkiye'de Nakşilik biliyorsunuz yaygın tarikatlardandır.
Hı hı.
Ve Müceddidi dediğimiz yani İmam Rabbani silsilesinin pek pek çok takipçileri vardır ülkemizde. Bu yüzden ülkemizde de belki ülkemizin barışında, ülkemizin manevi hayatında rol oynamış bir insandır. Biz İstanbul Tasavvuf Araştırma Merkezi, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi ve Hüdayi Vakfı olarak bir araya geldik. Bu büyük Allah dostunun ülkemizde tanınmasını, akademik çevrelerde daha iyi bilinmesi için bu sempozyumu düzenlemiş olduk.
Hı hı. Tabii Ekber Şah'tan bahsettiniz. Ekber Şah'ın ardından da oğlu padişah olarak koltuğa oturuyor, başa geçiyor ve orada da sıkıntılı bir süreç devam ediyor.
Cihangir, evet. Evet.
İlahi bir din olarak kendi uydurdukları dini yaymaya çalışıyorlar. Zannediyorum reenkarnasyona inanıyorlar, domuz eti serbest, dediğiniz gibi namaz yasaklanıyor.
<laughs> Yani evet.
Öyle bir ortamda ve Cihangir padişah olduktan sonra yine zorlu bir süreç ve hapis hayatı.
Evet. Evet, orada esasında Cihangir döneminde nispeten o dini ilahiden vazgeçiliyor ama bu sefer İmam Rabbani'nin o politik gücü, o her tarafa halifeler göndermesi, efendim güçlü bir sisteme sahip olması, tabii her zaman bu tür kraliyet ailelerinde güçlü insanların korkulur. Bu sebeple İmam Rabbani, yani bizim tarihçilerin verdiği bilgiye göre esasında bir bahane oluyor. Güçlü bir tarikat olmasından dolayı Golivar kalesinde hapsediliyor bir sene boyunca. O dönemde kendi takipçileri, müritleri onu kurtarmak için belki bir başkaldırı yapmak istiyorlar ama İmam Rabbani buna engel oluyor. Ve bir sene sonra serbest bırakıldığında Kral Cihangir ister diyor burada kal, ister evine Sirhend'e geri dön. O 2 sene de yanında kalıyor. Sırf padişaha yakın olmak, devlet adamlarına güzel tavsiyede bulunmak için yine fedakarlık yapıyor. Zaten oradaki esaret hayatından bir süre sonra vefat ediyor. Yani ömrünün son 3 senesini, yaşlılık dönemini bir bölgeden bir bölgeye orduyla beraber seyahat ederek karargahta geçiriyor. Ve böylece o padişahları, o devlet adamlarını hak yola, İslami bir yola çekmeye gayret ediyor.
Benim çok dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi, tabii kendisini sevenler özellikle o hapis döneminde çok huzursuzlar ve eğer arzu ederlerse padişaha saldırabileceklerini, indirebileceklerini söylüyorlar.
Evet. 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 Hı hı.
İmam Rabbani fitnenin hiçbir türüne müsaade etmediği için diyor ki hayır, padişaha kötülük yapamazsınız, çünkü padişaha kötülük yapmak ülkeye kötülük yapmaktır.
Evet. Aynen öyle. Evet. Esasında bu ehl-i sünnetin bir inancıdır. Bizim memleketimizde zaman zaman Müslümanlar zor zamanlar geçirmişlerdir. Ve bu ehl-i sünnete devlete isyan, devlet başkanına ve yani iç savaşa vesile olmak kesinlikle tavsiye edilmez. Ne yapılır ama? Herkes hak bildiğini söyler, sabreder ama iç çatışmaya, iç savaşa mahal verilmez. Bence bu ülkemizde de elhamdülillah yani zaman zaman zor dönemler geçirilmesine rağmen bir iç kargaşa olmamasının arkasında bizim Türklerin bir tasavvufi kültürden gelmesi yatar. Bakıyoruz mesela Arap ülkelerinde, değil mi? Cezayir'e bakıyoruz, diğer ülkelere bakıyoruz. Çok daha fazla iç karışıklık var. Yani devlet kültürü daha zayıf.
Devlete baş kaldırı çok daha kolay oralarda. Bizim ülkemizin bence bu çok büyük bir zenginliğidir. Bu tasavvufi kültüre sahip olmamız barışın bence sigortasıdır.
Çok doğru söylediniz hocam. Önemli bir noktaya parmak bastınız. Şimdi İmam Rabbani'yi daha iyi anlamak adına şunu söylersek, Ahkam-ı İslamiye ile tasavvufu birleştiriyor.
Evet.
Aslında tasavvufa çok fazla kayıp, şeriatı unutanlar var veya o hani içrek, tasavvufu bir kenara bırakıp da tamamıyla daha böyle katı bir yaşam sürenler de var.
Eyvallah. Doğru.
O ikisini aynı potada eritebilmek İmam-ı Rabbani'nin hayatını herhalde özetlerken mutlaka üzerine vurgu yapılması gereken bir nokta.
Eyvallah.
Onu size anlatır mısınız?
Evet.
Nasıl bir ehli sünnet yoluna çekiyor? Nasıl bir İslami inanca sahipti kendisi?
Tabii devlet ricalinin yeni bir din uydurmaya kalkışmasıyla beraber bir kısım sufiler ilham ve keşife aşırı ehemmiyet verip böyle yani sınırsız bir ilham ve keşifle onlar da yeni bir süreç başlatıyor. Bunun karşısında da bunları kötüleyen, tekfir eden, din dışına iten bir şeriatçı kesim. Yani tasavvuf maneviyatla zahiri ilimler tamamen birbirinden kopma mertebesine geliyor. İmam Rabbani işte bu fukahayı tasavvuf tarafına çekiyor. Tasavvufu da fıkıh çerçevesine çekerek böylece bir bölünmeye engel oluyor. Yani Müslümanlar zaten Hindistan'da azınlıklar. Yüzde belki 10-15 civarında bir Müslüman nüfusu var o dönemde bile. Azınlık olmana rağmen bir de kendi aralarında bölünmeleri, çatışmaları buna engel oluyor. Belki burada yapacağı, belki söylememiz gereken bir önemli mesele de tasavvufun içi o dönemde boşaltılmaya çalışmış. Bugün de bunları biz görüyoruz maalesef. Yani kapitalist bir düzende yaşıyoruz. Bütün dünya sistemleri. Her kıymetli değer içi boşaltılmaya çalışıyor. Mevlana'nın içi boşaltılmaya çalışılıyor. Batılı bir humanist, felsefeci gibi algılanıyor mesela Batı'da. Buna engel oluyor esasında. Yani tasavvuf İslam'la aynıdır. İslam'dan farklı, İslam'a düşman, alternatif bir sistem değildir. İslam'la tasavvuf iç içedir. Bu süreci de esasında sağlıklı şekilde rayına oturtuyor İmam Rabbani. Bu manada çok büyük hizmetleri var. Hem o tarihte hem de bence bu sempozyumun da bir amacı odur. Günümüzdeki bu tür sürtüşmelere, bu tür problemlere bir çözüm getirmemiz açısından onun hayatı ve eserleri hakikaten çok güzel bize bir reçete sunuyor.
İmam Rabbani Sempozyumu'nun bilgisinin verildiği internet sitesinde özellikle benim de dikkatimi çeken bir husustu. İçeriğe dair bilgi verildiği sayfada diyor ki dış mihrakların tehlikesine karşı bugün özellikle İmam Rabbani'yi anlamamız gerekiyor diye.
Evet. Eyvallah.
Onu biraz açabilir miyiz?
Yani bunun esasında en güzel örneği, yani biz bu memlekette Alevisi, Sünnisi yani binlerce yıl aynı mezarlığa gömülmüşüz, aynı mescitte ibadet etmişiz. Yani hakikaten etle tırnak gibi olmuşuz. Hatta Alevilik, Sünnilik yani pek çok insan bilmez bile. Bizim Anadolu'ya gitseniz İnsanlar bunun ne olduğunu bile bilmez. Maalesef bugün işte görüyorsunuz yani bu kardeşlerimiz bu ana Müslüman kitleden ayrılarak yeni bir din gibi lanse edilmeye çalışılıyor. Batı da buna çok destek veriyor biliyorsunuz. Hatta bu Bektaşilik de Arnavutluk'ta yeni bir din olarak kabul edildi. Yani Bektaşilik esasında Nakşilik gibi, Şazelilik gibi, Kadirilik gibi bir İslam tarikatıdır. Orada Bektaşilik yeni bir din oldu. Böylece Müslümanlar ikiye bölünmüş oldu. Yani azınlık duruma düşmüş oldu. Aynı durum bugün maalesef Batı'da 18. 19. yüzyılda Sufiler iyi karşılanmıyor. Çünkü işgallere karşı Sufi tarikatlar savaşmış. Fransız'a karşı, İngiliz'e karşı, işte Çeçenistan'da biliyorsunuz Şeyh Şamil çok meşhur bir Nakşi şeyhidir. Ama bugün tasavvuf yeniden bir organize edilerek, yani Müslümanlar şeriat kötüdür, bunlarda kanun var, şeriat var ama Sufiler, tasavvuf çok güzeldir. Böylece yeni bir ikilik, ayrılık yaratılmaya çalışılıyor. Bence bu İmam Rabbani'yi gündeme getirmemizin de bir sebebi böyle bir ayrılığa mahal vermemek. Tasavvufla İslam aynı hakikatin biraz değişik veçeleridir. Birisi daha böyle kanuni tarafıdır, diğeri de biraz daha manevi tarafıdır ama ikisi de aynı madalyonun iki yüzü gibidir. Biz bu sempozyumla da bu tür hareketlere, bu tür gayretlere karşı bir cevap vermek istiyoruz. Yani ikisini birbirinden ayırmak hem tasavvuf haksızlıktır hem İslam'a haksızlıktır diye düşünüyoruz.
Doğru. Belki bazen kelimelerin anlamını doğru bilmemekten kaynaklı eleştiriler de gelebilir. Mesela biz programımız içerisinde diyoruz ya, İmam Rabbani şeriatla tasavvuf birleştirmiştir. Zaten birbirinden ayrı düşünülemez. Meşhur örnektir ağacın kabuğu ve özü içi.
Evet.
Hatta belki onu anlatırsınız.
Cevizin kabuğu daha çok. Eyvallah.
Çok da memnun olurum. Şeriatın ne demek olduğunu tam galiba yerine oturtamıyoruz.
Evet.
Onu, şeriat ne demektir hocam? Siz Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi hocası olarak.
Şeriat esasında, evet, şeriat demek kanun demek.
Ha.
İslamiyet'in esasında farkı değil. Diğerinde de kanun ve şeriat vardır. Yani Yahudilik şeriat açısından, kanun açısından bütün dinlerin en zorudur. Onların bir yemek sistemi vardır ki aman ya Rabbi, süt kaynattığınız kapta et pişiremezsiniz. Çok zor bir kaşer denilen işte o kaşer etleri biliyorsunuz Yahudilikten. Hristiyanlar esasında bunu yaşaması gerekirken Saint Paul denen o zat tamamen kanunu iptal etmiş. Yani Hristiyanlığı daha kolaylaştırmak için domuz etini serbest bırakmış, sünneti falan kaldırmış. İslamiyet'te mutedil bir şeriat kanun vardır. Yani Müslüman işte zina yapamaz, içki içemez. Yani bunlar yasaktır. Ya yaparsa ne olur? Günahkar olur. Yani kafir olmaz. Ama bunlar yasaktır. Yani genel ahlak kurallarıdır. Biz bunları Müslüman olarak bugün korumaktayız. Ama bunları da sadece zahirini yaşamak bir Müslüman tatmin etmemeli. Yani namaz kılan bir insan sadece şekil olarak namaz kılar da gönlünde Allah sevgisini hissetmezse, Allah'ın huzurunda olduğunu fark etmez, camiden çıkar, yalan söyler, ticarette başkasını kandırırsa bu namaz namaz değil.
İşte tasavvuf ibadetlerin içini doldurmaya çalışıyor. Orucun içini dolduruyor, haccın içini dolduruyor. Mesela biz hacda bir ot koparamayız. Bir av hayvanını avlayamayız. Hiçbir şeye zarar veremeyiz. Yani Sufi de hani dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek psikolojisi ve şeyle haccı bütün ömrümüze yayıyor. Sanki bütün bir ömrümüzü haçlamış gibi hiçbir varlığa zarar vermeden yaşamanın yolunu öğreniyoruz. Bu manada İslam ve tasavvuf aynı şey. Tasavvuf biraz daha maneviyata derinleşmek esasında. Hani bir insan vardır liseyi bitirir, birisi üniversiteyi bitirir, birisi de yüksek lisans doktora yapar.
Hı hı.
Yani yüksek lisans doktora yapmak mecburi değildir ama yaparsanız size çok güzel bir şahsi gelişim kazandırır. Tasavvuf da böyle bir şey. Bunları ayırmak, birbirine alternatif yapmak, düşman yapmak yani hakikaten Müslümanlara sevmeyen veyahut da bölmek <laughs> isteyen güçlerin bir projesi olsa gerektir. Biz bu konuda da halkımızı, akademisyenleri, yani tasavvuf seven kardeşlerimizi uyarmak istiyoruz. Böyle bir de niyetimiz var tabii ki.
Ceviz örneğini verir misiniz?
Şimdi tabii yani ceviz mesela kabuğunla beraber cevizdir. Eğer siz kabuğunu soyarsanız, yani dışını, zahirini gereksizdir diye atarsanız, ki hakikaten değil mi, cevizin kabuğu yenmez. Bir işe yaramaz, odundur yani. Sobada yakarsınız. Ama o cevizi öyle muhafaza etmek istiyorsanız özünü, içini, kabuğu lazımdır. Ama kabuk da tek başına amaç değildir. İçi olmayan, yani bu boş bir ceviz de bir işe yaramaz. İkisi beraber olması gerekir. İşte İmam Rabbani yani cevizin hem dışını korumuş, kabuğunu, hem de içindeki özünü korumuş. Böylece İslam'ın sağlıklı bir şekilde nesilden nesile aktarılarak hidayet kaynağı olması, insana rehberlik yapmasını sağlamış. Zaten bu yüzden de kendisi 2. bin yılın müceddidi ismini almış. Yani dini yeniden güçlendiren diyelim biz buna. Yani teceddüt de ilginç bir kavramdır. Hani Batılılar reform yapmışlar dinde. Yani dini kendilerine uydurmuşlar. Yani o yasağı kaldırmışlar, bu yasağı kaldırmışlar. Yani tamamen rehberlik yapmayan, her şeyin serbest olduğu bir din anlayışı çıkmış. Bugün de maalesef İslam'dan böyle bir şey bekleniyor. Yani her şeye izin versin. Tamam, her şeye izin verecekse o zaman dine gerek yoktur. İnsanlar istediği gibi yaşayabilir zaten. Ateist de olabilir, her şeyi de yapabilir. Buna bir engel yok zaten. Ama siz bir dine girdiyseniz bir rehberlik almak istiyorsunuz. İlahi bir rehber için o dine giriyorsunuz. İşte İslamiyet bunu korumuş yegane dinlerden birisidir. Ve bu İmam Rabbani gibi mücedditlerin, büyük alimlerin bunda çok büyük payı olmuştur. Hapse girmişler, işte eza cefa görmüşler, işkence görmüşler ama hakikati söylemekten hiçbir zaman geri durmamışlardır.
Şimdi İmam Rabbani deyince zaten tanıyanların, bilenlerin ilk söyledikleri ikinci bin yılın müceddidi.
Evet.
Müceddidi Elfisani olarak anılıyor kendisi.
Evet. İkinci Hicri bin yılın diyelim.
Evet, ikinci Hicri bin yılın müceddidi.
Kendisi yani evet.
Şimdi hocam bunu bence açmak gerekiyor. Yani kendisine ilim veriliyor, hikmet ihsan ediliyor ve bunun karşılığında da böyle bir görevi var bu hayatta.
Evet. Evet.
60 senelik ömründe İslam tarihine adını kazıtmış bir şahsiyet.
Evet.
Şimdi yenileyici derken Mutlaka alimler var, mutlaka çok özel insanlar var ama İmam Rabbani'yi bu manada ön plana çıkartan nedir hocam?
Tabii. Evet. Şimdi yenileyici demek şu demek, yani dinin sabiteleri, o değişmezlerini koruyarak değişmesi gerekenleri değiştiren insan demek. Yani belki Batı'yla farkı bu. Batı'da her şey değişmiş. Hiçbir sabite kalmamış. Bizde ise dinin değişmez özü var ama bu değişmez özü de zaman zaman bazı farklı ortamlara uyarlamak var. İmam Rabbani bence bunu yapmış. Yani o dönemde peygamberlik mesela hemen hemen kıymetsiz hale gelmiş. Akıl peygamber yapılmış. Yani akıl her şeyi çözer. Bugün de maalesef bunu zaman zaman değişik çevrelerde görüyoruz. Dediğim gibi sufiler işte keşif ve keramette sınırsız bir özgürlükle hareket etmişler.
Hı hı.
Yani İmam Rabbani İslam kanunlarını bu farklı ortamlara kabul ettirmiş bir insan. Yani felsefecilere akıl güzeldir ama peygambersiz olmaz demiş. Sufilere tamam keşif, keramet bunlar güzeldir. İnsanın yani gayipten haber alma gücüdür belki. Bunlar kalite getirir insana ama bu da bir kurala bağlı olmalı. Böylece yani bu çözülen ilmekleri, dokuları tekrar onarmış. Böylece İslam'ı, tasavvufu, felsefeyi bunları tekrar bir araya getirmiş. İşte yenilemesi burada.
Hı hı.
Eğer bu yenilik olmasaydı felsefeciler bir tarafa, sufiler bir tarafa, zahir uleması bir tarafa giderek tamamen birbirinden kopuk, değişik farklı dinler ortaya çıkacaktı belki. Buna engel olmuş.
Peki hocam, şunu merak ediyorum. Kendisinin hani ikinci bin yılda böyle bir şahsiyetin geleceği önceden bilinen ve müjdelenen bir durum mudur? Yoksa yaptığı kıymetli rehberlik neticesinde mi biz kendisini böyle anıyoruz?
Bu konuda bir hadis-i şerif var. Her yüzyılın başında bir dini yenileyen gelir. Tabii bin yılda esasında bir yeni yüzyılın, 11. yüzyılın başlangıcı demektir. Ben bu 2001'e girerken İngiltere'deydim. 2000 yılına girerken 3. bin yıl diye çok büyük kutlamalar oldu. Çok değişik beklentiler oldu. Yani yeni bir asır, yeni bir çağ başlıyor diye çok heyecanlanmıştı İngilizler. Belki bizde o kadar yaşanmadı o heyecan. Bu manada yani o hadisin belki bir müjdesi. Artık kendi şeyhi Baki Billah onu gördüğü zaman onda büyük bir kapasite hissediyor. Hatta bir rüyasını paylaşıyor. Ben diyor rüyamda bir Hindistan papağanı gördüm. O papağanın ağzına tükürüğümden, ağız suyumdan verdim. O da bana şeker yedirdi. Onu gördüğü zaman sen diyor ki sen diyor işte Hindistan papağanısın. Yani ileride İslam'a çok büyük hizmetin geçecek. Çok büyük konuşmalarınla Müslümana hizmet edeceksin diyerek onu adeti olmadığı halde tarikatına davet ediyor. Yani bazen de böyle şeyhler gider, normalde tasavvufta davet etmek yoktur. Nasip olan gelir bulur. Ama Baki Billah Hazretleri ondaki şeyi hissettiği için sen rüyamda gördüğüm o şahıssın. Tabii böyle değişik müjdeler de var yani onunla alakalı.
Ama hocam onları mutlaka anlatmak lazım. O kadar tatlı, o kadar güzel oluyor ki.
Tabii.
Peki eserlerinden bahsedelim.
İlk akla gelen mektubat elbette.
Mektubatı. 3 ciltlik bence en ciddi eseri budur.
Hı hı.
Mektubatın birinci cildinde 313, ikinci cildinde 124, üçüncüsünde de 90 küsur, özür dilerim, ikinci 99 mektup var, üçüncüsünde 124 mektup var.
Hı hı.
Bunlar değişik devlet adamlarına, kendi halifelerine, temsilcilerine, değişik dervişlere, ilim adamlarına yazılmış mektuplar ve bu mektupların her biri esasında İslam'la alakalı ciddi bir problemi çözen bir mektup. Yani sadece nasılsın, iyi misin gibi şahsi konular geçmiyor bu mektuplarda. Diğer eserleri İspat-ı Nübüvve, yani peygamberliğin ispat edilmesi gibi kendi şeyhinin bazı gazellerini efendim şerh ettiği eserler de var. Ama bu mektubatı okuduğumuzda ki bizim birkaç mütercim tercüme etti dilimize, hemen hemen bütün o eserlerindeki fikirlerini daha böyle öz şekilde bulabiliyoruz. Yani akıl karşısında peygamberliği savunuyor. Akıllı inkar etmiyor. Ama peygamberliği yani gereksiz de kılmaz diyor akıl. Hatta çok güzel bir örnek veriyor. Eğer diyor akılla Allah bulunsaydı Eflatun ve bu Yunan felsefecileri Tanrı'yı bulabilirlerdi ama hiçbiri bulamadı diyor. Hatta Tanrı hakkında çok komik iddialarda bulunlar diye onları eleştiriyor. Ne bileyim işte Sufileri eleştiriyor. Devlet adamlarına halka iyi davranın, Müslümanları koruyun. Şimdi bu da maalesef bugün günümüzde ciddi bir sıkıntı. Yani biz nedense Hindular kendi dinlerini korur, Hristiyanlar kendi dinlerini korur. Sanki Müslümanlar kendi dinlerini savunmasın gibi bir anlayış gelişmeye başladı. Biz de kendi kültürümüzü, Türk kültürümüzü, kendi dini inançlarımızı savunmak durumundayız. Onu hatırlatıyor idarecilere. Böylece yani her kesim İmam Rabbani'nin bu mektubatını okuduğunda kendine mahsus bir mesaj çıkarabiliyor. Böyle bir zenginliği var. O yüzden inşallah biz bu sempozyumda zaten çok değişik konularda işleniyor. Bir ana burada bizim kullandığımız kaynak mektubat olmuştur. Onu da paylaşmak isterim seyircilerimizle.
Artık özel röportajımızın sonuna yaklaşırken elimde davetiye size kısaca bir okumak istiyorum. Şöyle deniyor. Muhterem efendim, büyük alim, arif ve müceddit İmam-ı Rabbani Hazretlerinin hayatı, eserleri ve tesirlerinin ele alınacağı Uluslararası İmam-ı Rabbani Sempozyumu'nun teşriflerinizi bekler, saygılar sunarız diye hem Sayın Derin'in İstanbul Tasavvuf Araştırmaları Merkezi Başkanı olarak imzası var altında ve Ahmet Hamdi Topbaş, Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı'nın. Çok kıymetli katılımcılar var.
Evet efendim.
Zannediyorum 40 civarında akademisyen katılımcı.
Evet efendim. Evet.
Biraz üzerine konuşalım. Kimler geliyor? Bir iki örnek vererek isterseniz.
Şimdi biz bu sempozyuma dünya çapında İmam Rabbani'ye çalışan bütün akademisyenleri davet ettik.
Hı hı.
Mesela Yeni Zelanda'dan Arthur Bühler Beyefendi var ki kendisi mektubatı İngilizce tercüme etmiş. Çok büyük bir akademisyen. Onu çağırdık. Amerika'dan Hamid Algar Bey'i çağırdık. Nakşilik uzmanı ama maalesef gelemedi. Başka bir projesi varmış. Ve İtalya'dan bazı şeyler var. Hakeza Hindistan'dan, Pakistan'dan, yani İmam Rabbani'nin memleketinden hemşehrilerini çağırdık buraya. Tabi onlar da İmam Rabbani uzmanı. Bunun yanında ülkemiz biliyorsunuz Allah'a şükür tasavvufu araştırmalar açısından çok zengin bir ülkeyiz. Yani diğer Arap ülkelerinde, İslam ülkelerinde olmayan tasavvuf bölümleri var bizde.
Burada çok kıymetli akademisyenlerimiz var. Onları da çağırdık. Böylece yani hakikaten 40 kadar akademisyeni belli tarihlerde birleştirmek çok zor bir hadisedir. Bunu başardık. Zoru başardık inşallah ama işin esas zor tarafı dinleyicilere ve efendime söyleyeyim halkımıza ulaşmaktır. Sayenizde bunu da inşallah gerçekleştiririz. Böylece bu ilim ve tasavvuf şölenini halkımızla beraber kutlamak istiyoruz.
15 Kasım Cuma günü Haliç Kongre Merkezi'nde açılış yapılacak. 16 Kasım'da da Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde sempozyum gerçekleştirilecek, devam edecek.
Evet, devam edecek. Cuma günü olan açılış konuşmasını Hayrettin Karaman hocamız, Profesör Doktor, kendisi çok kıymetli bir araştırmacıdır. Hakeza Süleyman Uludağ hocamız, emektar tasavvuf hocamız Bursa İlahiyat'tan. Onlar yapacak açılış konuşmalarını. Belki tabii yine protokolden büyük beklentilerimiz var. Devletten, devlet ricalinden katılımcı olacak inşallah. İkinci ve üçüncü gün daha böyle teknik konular, daha hassas konuları ele alacağız. O da Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde olacak. Ulaşım açısından bir sıkıntı yok esasında. Marmara'ya açılmış olması vesilesiyle. Ciddi bir katılım bekliyoruz inşallah. Böylece yani ülkemizin efendim maneviyatını, geçmişini bilmeyen geleceğini planlayamayacağı için geçmişimizin bu tür önemli Allah dostlarını, fikir insanlarını tanıtmak, onlardan istifade etmek için bunu düzenlemiş oluyoruz.
Hı hı. Şimdi bazı izleyicilerimiz bu benim elimdeki şık davetiyeyi görünce ama bizde yok, nasıl katılacağız diye düşünüyor olabilirler.
Evet, herkes açıktır.
Herkes katılabiliyor mu?
Bizim ülkemizin bir avantajı, bizde katılımlar bedavadır biliyorsunuz. Avrupa'da falan ben doktoramı İngiltere'de yaptım. Bütün katılımlar ücretlidir.
Hı hı.
Hatta onlar para kazanmak için böyle sempozyumlar yapar. Bizim ülkemizin gani gönüllü insanları, vakıfları destek vererek tamamen genelde bütün konferanslarımız, sempozyumlarımız ücretsizdir ve herkese açıktır. Yani yaşlıya, gence, okumuşa, efendim okumamış insanlarımıza. Haliç Kongre Merkezi 3000 kişilik bir salondur. Çok geniş bir salon. Hakeza 1000 kişilik kapasitesi var Bağlarbaşı'nın. Zaten uluslararası konferanslarda bu sayıyı yakalamak da kolay değildir. O yüzden herkesi bekliyoruz. Bütün tasavvuf severleri, kültür severleri bu konferansta görmek istiyoruz.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ederim. Umarım sempozyumu tam da sizin istediğiniz gibi verimli geçmesini sağlarsınız.
İnşallah.
Katılımcılar zaten çok kıymetli. Halkımızın da zaten bilgisi olursa mutlaka gelmek isteyeceklerdir. Biz de umarım buna vesile oluruz. Şimdi ben yapmış olduğumuz program gereği özellikle öteki gündemden biliyorum ki izleyiciler böyle arkalarda gördükleri değişik taşlar, yapılar oldu mu hem neredesiniz diye soruyorlar hem de merak ediyorlar, detay istiyorlar.
Hı hı. Evet.
Çok kısaca biz yayından önce bahsettik.
Burası, evet.
Hem nedir bu? Bunu bir anlatın, hem de neredeyiz onu da vurgulayalım.
Burası Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin çilehanesi. Yani 17. yüzyılda buraya geliyor zaman, burası ormanlık o zamanlar, çile yapıyor. Yani 40 günlük, hali orada arkada bir maalesef görünmüyor, tamiratta olan bir binamız var. Orada insanlardan uzak, Allah'la baş başa vakit geçiriyor.
Tabi burada ufak bir mescit de var. Esasında bütün bu bizim büyük Selatin mescitlerinde vardır bu tür. Bazen de bunlar küp şeklinde olur, yuvarlak olur. Bunlardan Ramazan aylarında bilhassa sıcak günlerde cemaate bal şerbeti, süt şerbeti <laughs> veya normal şerbetler, şuruplar ikram ediliyor. Orada üstte kapağı var. Oradan bardakları dolduruyor cemaat. Gayet rahat bir şekilde içerek böylece bir ikram oluyor. Bu da tabii hakikaten bizim milletimizin bir cömertliğidir. Bu da ayrı bir konu esasında bizim vakıf kültürümüz.
Tabii ki.
Birçok kısa örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Orta çağlarda burada seyyahlar Osmanlı'da gezerken sadaka taşları var.
Hı hı.
Yani böyle insanlar oraya atıyor parasını, sadakasını. Fakir de gelip alıyor. Kimse kimseyi görmediği için utanma da olmuyor. Bir tanesi sabahtan akşama nöbet tutmuş başına. Uzaktan bakıyor. Acaba bizde olsa diyor taşı da çalarlar. Parayı çalmazlar sadece o mermer taşı da götürürler diyor. Biz böyle zengin bir kültürün maalesef unutmuşuz kendi değerlerimizi. Böyle bir cömertlik abidesi diyelim buna biz.
Evet. Kültürümüzün, medeniyetimizin güzelliklerini hatırlamaya ihtiyacımız var ve İmam Rabbani gibi kıymetlerin de yeniden ve yeniden ve belki daha derinlemesine hatırlanmaya ihtiyacı var.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bu sempozyumda siz bunu yapacaksınız. Çok teşekkür ederim. Hem sempozyumda imzanız olduğu için hem de bugün yayınımıza geldiğiniz için, anlattığınız için. İmam Rabbani hayatıyla, yaşadıklarıyla, fikirleri ve nasihatleriyle eserlerinde mutlaka hatırlanacaktır. Daha uzun seneler biz de ufacık da olsa katkımız varsa ne mutlu diyelim ve kapatalım.
Ben de bu katkıdan dolayı çok teşekkür ederim sizlere ve bütün ekip arkadaşlarınıza.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Süleyman Derin'le birlikteydik. Özel röportajımızı burada noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Belki de sempozyumda görüşürüz. Hoşçakalın.
Didem Arslan Yılmaz, Türkiye'nin nabzında siyasi.